Tarım işçisiyiz. Ee, yaklaşık yirmi gündür buradayız. İşte üç gündür şiddetli yağış nedeniyle çadırlarımıza su bastı. Mağdur durumdayız. Birimlerin gereken yardımlarını bekliyoruz. Her tarafına su basmış. Gördüğünüz gibi işte her tarafa su bastı. Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz kürekle. Suyu çıkarmaya çalışıyoruz. Yaklaşık dört, üç yüz elli dört yüz kişi kalıyor yani. Devlet büyüklerimizden yardım bekliyoruz. Mağdur durumdayız yani.
İş yapıyoruz, çiçek çapalıyoruz, pancar çapalıyoruz. Aa bak denizin içinde kalmışız. Ne yapıyoruz? Ne yapacağız? Mecbur işte. Çadırlar doldu. Aa, siz de görüyorsunuz yani, görmüyor musunuz? Aa bak deniz gibi. Doldu zaten çadırlar. Ne bir şey kaldı, ne un kaldı, ne zahra kaldı, ne rezillik. Ne kilim kaldı, ne hiçbir şey kalmadı. Temizliyoruz. Nerede bu çamurun içinde zaten temizlenmiyor ki insan. Beton mu var, çimento mu var, ne?